Abicim bak yeni mikrofon aldım, başıma bela aldım ya. Bütün yorumlarda var ya, herkes diyor ki mikrofonda ses kısık ses kısık demiş, biliyor musun dün?
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz?
Oha.
Böyle bir şey olamaz ya.
<chuckles>
Yani hiç almasaydım bu mikrofonu gerçekten daha düzgün, daha huzurlu bir hayatımız olacaktı.
Ha, başına bela aldı.
<laughs> Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Dün nasıl öyle olmuş bilmiyorum. Ben de bunu şimdi alttan ayarını bayağı açtım anasını satayım. Yani şu anda...
Bu sefer de çok <unintelligible>
Evet şu anda inşallah çok demiyorsunuzdur. Normalse de yazın. Gerçekten özür diliyorum. Yani ben de bilmiyorum bunu. Hayatımda hiç böyle bir mikrofon kullanmadım. Ya beraber öğreneceğiz. Bu videoda artık olduysa ayarlara bir daha hiç dokunmayacağım dostlar. Ona göre dostlar lütfen yorumlara yazın ki ben de karar vereyim. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Gece dostlar, bu gece P U B G Mobile... Ne oluyor oğlum <laughs> anasını satayım ya?
Böyle bir şey getirdi abi.
Bir şey değil mi?
<chuckles>
Yemin ederim korktum, zıpladı bir yerimden ha. Bom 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 diye girdi. Geceleyin dostlar böyle bir şey gelmiş bakın. Böyle bir tane destansı var. Gördüğünüz gibi ayaklı mayaklı bir şeyli. Of.
Güzel bu arada.
Fenasal, evet.
Güzel.
Erkek olanı da güzel dostlar.
Mas Maskeyi çıkarsana abi.
Ve aynı zamanda ya oğlum onunla mı uğraşayım dele şimdi? Ah al anasını satayım.
Ha bak böyle daha güzel. Böyle daha güzel.
Tamam zaten ben onun maske çıkartmadan da güzel durabileceğini anladım yani.
Of mükemmel abi.
Tahmin ettim.
Ben, ben anlamam abi.
Kaf- kafamı çalıştırdım ve anladım.
Benim anlamam biraz zor.
Şimdi
Benim anlamam biraz uzun sürüyor abi ondan.
ne oluyor abi, sürekli tanıtım edit giriyor. Şimdi burada dostlar bir tane Q B S'imiz var. Oğlum bu da güzelmiş.
Çok güzel. Bu, bu çok güzel abi.
Abi bir dakika, bu zor geliştirilebilen desenlerden mi?
Öyle galiba.
Evet abi.
Ana ne alakası var ya?
Evet. Abi bunun ölüm mesajı falan var ya çok lezzet. Of.
Oha o ne?
<chuckles> Yılan çıkıyor bak. <chuckles>
Abicim ben size bir şey diyeyim mi?
Yılan çıktı oradan.
Hiç beklemezdim. Bu ben bunu kolay geliştirilebilir sanıyorum ya.
Yok abi.
Arkadaşlar zor geliştirilebilir desen gelmiş. Şimdi ben on altı bin U C eklemiştim videoya başlamadan önce ama onun sekizi gelmiş. Niye öyle olmuş? Bir dakika bakıyorum, kontrol edeyim. He muhtemelen şey ya beyler. Ben biliyorum bak şimdi.
Aynı şey mi?
Evet. Bu, bu ara P U B G Mobile'de bir bug var.
Aynı şey mi?
Buradan bir karakter kartı alalım bir U C'ye. Bakın arkadaşlar şimdi. Bak. Gördünüz mü ne oldu?
Oha.
Si sihir yaptım. Gördün mü onu? Sen bunu görmemiştin geçen gün. Bu silahın dostlar zor geliştirilebilir silahlardan olması şu anda biraz işimizi bozdu. Ama bu geldiğine göre burada malzeme de vardır. Evet, boya da vardır. Biz en son boyayı da bayağı harcamıştık çünkü. Ve üç yüz altmış U C'ye vurmak da tabii ki bir kar. Ben hiç uzatmıyorum dostlar. Hızlıca başlıyorum. Bu arada ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum ama buraya daha önce böyle efsanevi silah gelmedi ya. Mor geliyordu. En son max seviyesi beş olan geliyordu.
İlk abi evet.
Buraya geliyorsam bak buraya. Değil mi?
Evet buraya basit basit geliyordu buraya ya.
Ben de öyle hatırlıyorum ben.
Basit geliyordu harbiden. Ama şu anda arkadaşlar bilmiyorum yani nasıl böyle oldu. Bunları hemen geçelim. Geçti vurabiliriz aslında full.
M Galiba değil abi, M K da gelmişti bir kere buraya.
M K kolay geliştirilebilir değil miydi?
Yok abi yedi seviyeli gelmişti. Hatta sekiz mi yedi mi?
O zaman o zaman bir odur bir de budur muhtemelen. Çünkü ben öyle bir şey hatırlamıyorum genel olarak.
Hmm. Şey.
Aa, buradan bunu da alabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada bakın.
<chuckles>
Buradan jeton yerine girin. Buradan isterseniz bunu da alabiliyorsunuz. Bu da mı iki yüz... Yo, beş yüz elli paradır bu da. Ya bu M K'yı almayanlar varsa dostlar buradan bunu da alabiliyor musunuz?
O bende var. Bende bak.
Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Tamam, şimdi biz devam edebiliriz. Şu Q B S... Aa güzel bak, malzeme çok lazım. Malzeme ne kadar var ona bir bakalım da ona göre. E, malzeme hesabı da... Aa malzeme dokuz tane varmış.
İyi.
Güzel. Ama boya yok. Sıkıntı yok. Bunu bu arada ben... Neyse bakarız, dur. Bakarız. <laughs> Ya dün var ya bak bir şey diyeyim mi? Dün ChatGPT'nin Luzi'yi seçmesi beni gerçekten etkiledi biliyor musun?
Ve onu seçip çok iyi açılımı olması abi.
He, onu seçip çok iyi açılım olması.
Çok enteresan ya.
Aa ne geldi lan?
Aa! <chuckles> Silah
Ona!
Aa,
Oo.
güzel. Güzel.
silah geldi.
Güzel.
Hayret. Sana gelmez mi böyle şeyler? <chuckles>
<laughs> Tamam, devam edelim dostlar. Destansı da atması lazım. Yani ChatGPT bile bence Luzi mal olduğu için ona kıyak yapmak istedi. Bu, bu, bu arada yorumlarda şey diyenler var.
Abi ne alaka?
Abi Luzi'yi çıkartıp şeyi alalım. ChatGPT. <laughs> Ne diyorsunuz bu konuya?
Alın abi.
<laughs>
<laughs> Bize Discord'a geliyor ChatGPT. Takılıyoruz.
Vallahi arkadaşlar ben bilmiyorum. Yorumlarda yazanı söyledim. Bu benim fikrim değil yani. Ben söylemedim bunu Luzi.
Eyvallah abi.
Nasıl eyvallah oğlum? Ben mi söyledim? Bana niye eyvallah diyorsun? Yine destan sattı bu arada. Şu anda senin bana eyvallah demendeki mantık nedir?
Eyvallah.
Bana söyler misin bunu?
Yok eyvallah.
Oğlum sen laftan anlamıyor musun?
Bak bunu burada söyledim abi, atmaz.
İlla illa mal kampanyası yapacağım. Arkadaşlar Luzi maldır diyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ona göre bakıyoruz. Mesela diyelim ki on bin like mı gelmiş? Diyoruz ki aa bak Luzi benimle birlikte on bin kişi sana mal demiş. Değil mi?
Luzi bak harbiden bas. Aa, hayırlı olsun.
Aa erkek olanı geldi ya.
<chuckles>
Allah'ım yarabbim, beğenmiyordum ben bunu. Kadın olanı güzel. Şu geldi bak. Şu gelsin abi.
Onu da verir abi.
Bu gelsin.
O da, o da güzel ama.
Verir verir şimdi verir onu.
Utanmasa ChatGPT trip atacak ya bu Luzi ya. Niye?
Atarım.
<laughs>
Atarım.
Oo güzel güzel.
Bu ne abi, saçı spamlayıp duruyor.
Malzemeyi bol bol.
Aa, bir daha verdi.
<chuckles> Spamlıyor saçı.
Ben anlamadım ki sebebini niye böyle bir şey yapıyor. Güzel.
Silah atsın ya. üç metre.
Evet silah atsa harbiden üç materyal de.
Daha verdi.
Aa.
<laughs> Ne oluyor abi?
Var ya başka bir şey istesem olacakmış ya bu arada. Ben onu fark ettim. Tam bir silah daha gelse falan diyorduk dostlar. Bu güzel oldu.
Bir daha istesen abi. <chuckles> Gelir belki.
Ulan bir silah gelse var ya üç malzeme ne iyi olur ya.
Harika olur bir tane böyle. Q B S.
Ya var ya çok mutlu olur. Ne oluyor?
Ne oluyor abi? <chuckles> Ne oluyor abi?
<laughs>
<chuckles> Bozuk mu galiba?
Çok mutlu olurum var ya.
Aa!
Aa, ne oluyor?
<chuckles> Senin isteklerin bugün oluyor ha.
Allah Allah.
Senin isteklerin bugün oluyor abi, dikkat et.
Ya oğlum.
Sakın o düşündüğüm şeyi isteme abi. O düşündüğüm şeyi hiç isteme abi. İyi olmaz.
Ya oğlum var ya şuradan Porsche Taycan ya.
Oha.
<laughs>
Oha, oha.
Öyle bir şey sistemde kayıtlı değil abi.
Şaka şaka şaka. <laughs> Tamam. Şunları geçelim arkadaşlar hızlıca da. Ben şu...
Düşünsene şimdi zil çalıyor. Oh.
Aa.
Oha. Oha.
Oğlum ne yaptığını zannediyorsun ya? Bu kadar da verme tamam. Allah Allah. Delirtecek misin bizi, ben anlamadım ki.
Ben de abi.
Evet daha verirse harbi abi. Çok büyük laf ya.
Bak bu çok enteresan bir kasa açılımıydı bu arada, onu söyleyeyim.
Sen de abi sen de.
Bir de biz buna şey diyorduk zor gelişen abi. Bitti ki.
<chuckles> Yanında malzeme de var.
Ananı avradını yeter abi yeter. <laughs> Oluyor abi.
Oğlum bu ne lan?
Ne bu?
Ben hayatımda böyle bir şey...
Biz ChatGPT ile konuştuk dün o. Değiştirdi abi bir şey.
Ben böyle bir şey görmedim. Vay anasını avradını, ne oluyor lan? Şuradan U C var mı?
Malzeme şeyden kastık ama.
Lan buradan da üç malzeme geldi.
Ama Allah'tan zor gelişen ha
Oğlum
Girdiler ama.
abi.
Oğlum hayvan gibi malzeme geldi ki.
Abi ben kaç yıldır ilk defa görüyorum böyle bir şey ya.
Bakmayacağım. <laughs> Kaç geldiğine bakmayacağım.
Bakmayacağım. <chuckles>
Şunu bir bitireyim. Arkadaşlar bu süper, yani süper malzeme kastık, öyle söyleyeyim size. Bir yerden sonra saymayı bıraktım.
Hepimizden var.
Önce sayıyordum. Bir yerden sonra bıraktım abi. Yani çok şaşırtıcı bir açılımdı ve güzeldi. Şimdi bir bakalım.
Kaç kez attı abi?
Bir bakalım. Abi otuz malzeme mi?
Oha.
otuz tane oldu.
otuz malzeme, hiçbir fikrim yok nasıl otuz malzeme oldu da.
dokuz tane vardı.
Ben bunu bu arada...
dokuz tane vardı, yirmi bir tane.
Evet, ben bunu şeye basmayacağım ha, haberiniz olsun. Yağma sandığına kadar getirmeyeceğim bunu, yok.
Öyle mi diyorsun? Zaten gerek yok Q B S abi ya.
Vurma, vurma efekti abi.
Evet, Q B S için.
Evet abi.
Arkadaşlar evet, Q B S zaten çok oynamadığımız bir silah olduğu için malzemeyi boşuna israf etmeyelim. Bak buradan ölüm mesajı, elli tane boya alacağım. Şuradaki para da tekrardan bin lira çıkması tabii iyi oldu bizim için. Buradan elli tane boya alalım. Tamam, elli boyamızı aldık dostlar. Vurma efektine gide vuralım. Adam gibi dağılalım bence.
Hadi hayırlı olsun.
Değil mi? Ne gerek var abi?
Evet abi.
Oyun için...
Hiç gerek yok, Q B S kullanmayacaksın.
Ya Q B S yani. Bir, bu el kullanacağım şu anda. Bu silahı denemek için.
Daha da bakmayacaksın ona.
Ha, hayatımın başka hiçbir yerinde karşılaşmayacağız muhtemelen.
<chuckles>
Ha, yeni bir tane gelene kadar dostlar son deneme olacak yani mantıken baktığınız zaman. Hadi girelim, oyuna girelim. <laughs>
<chuckles> Girelim o.
<laughs>
Hadi girelim abi. Şuradan Livi'yi seçelim, gidelim. Tamam. Aslında artık şeyde de var ki. E, Erangel'da da var.
Hera'da var abi.
Ama Q B S dedim mi Livik'te oynanır beyler, öyle de bir şey.
Q B S Livik abi.
Oğlum ne güzel lan üstün bulut. Sana bir şey diyeyim mi?
Güzel olmuş mu?
Çok iyi kombin yapmışsın ha.
Vallahi. Vay, ilk defa böyle bir iltifat aldım senden.
Şey gibi duruyor.
<chuckles>
Şey gibi du- duruyorsun şu an. T D M'e girip yok edenler var ya.
Of ben uyum. Ben T D M'e giriyorum.
<laughs> Ya yürü git ya.
<chuckles>
Aa, burada ne eksik lan?
Ne oldu?
Arkadaşlar olayı anlayanlar yorumlara Aga Bey yazdı bile.
Ne oldu ya?
O, video, video, oyuna geçelim.
<chuckles>
He, ah be abi.
Oyuna geçelim. Aga Bey'i alayım anladıysanız ama. Beyler şurayı aldık bence de. Çok mantıklı mı bilmiyorum. Kusura bakmayın, erken düşüyor burada.
Mantıklı. Mantıklı mantıklı.
Aa, Q B S buldum abi.
Biraz.
Ciddi misin sen?
Valla.
Kalsın şimdilik. Şimdilik kalsın. Ver abi. Adam geliyor. Adam geliyor Delo.
Al abi.
Delo Allah seni ne yapmasın Delo.
Abi al al bir şey olmaz, vur vur.
Delo bekle Delo. Bu ne?
Bu ne? Ben bunu bizden sandım neredeyse.
Ben de bizden sandım ama bu neyi buradan önümüzden geçiyor? Bizi görmüyor mu?
Bu kim abi?
Önümüz var.
What the...
Sağ olabilir.
Ya ben...
Bu ne abi bunun?
Ne dön dönüyor bu galiba. <chuckles>
<laughs> Abi.
Baygın o.
Allah'ım ya.
Abi birisi merdivende.
Niye kaçıyorsunuz ya? <laughs> Adamı kovalıyoruz.
Anlamadım ki.
Herkes kaçıyor.
Tam baygın adam. Kit var mı kit?
Şurada abi. Şey ikinci duvar arkası.
Oynayalım. Lan.
Arka arka.
Abi.
Arka geldi arka. Duymuyorsunuz mu arkayı?
Allah Allah.
Lan duymuyor musun?
Duymadım abi. Duymadım.
Beyler direkt geldim.
Önümüz var. Hemen önümüzde.
Headshot'ı var onun, bravo.
Baygın.
Benim Q B S gitti, ben ona üzülüyorum.
Bu arada.
Tamam o baygın.
Arka geldi.
Luzi senin sesin az.
İşaret. Şu an değil mi?
Hayır az, yine az.
O yedi bir tane.
Beni beni baydı, beni baydı, vurursunuz onu. Ya geldi adam, geldi Allah.
Lan. <laughs> O ne?
Luzi'nin sesi sadece bana mı az geliyor?
Nereden?
Mesela bak senin çok iyi, Delo'nun çok iyi, Luzi'nin çok az.
Yok abi bana da az geliyor.
Beyler benim buralarda bir Q B S olacaktı rica etsem ya.
I got supplies.
O lazım da biliyor musun? Ya o lazım olmasa ben size derim ki alın sizin olsun derim de.
Abi görmedim.
Burada aa Bulut abi almış bak.
Ha, aa bak burada tamam. Aa, Bulut senin üzerinden çıktı anasını.
Hayır o bende de vardı. Yok bende
Bulut abi
Ha sende
de vardı.
almış ya. Ya sen nasıl adamsın ya.
de var tamam. Tamam tamam doğru doğru, onda da olabilir oğlum sonuçta, yürü.
Ama aynı anda öldük biz ya. Ha evet doğru.
Gel abi burada gel.
<laughs> İki kişi mi pusuyorlar?
Aa iki. Evet.
Ben bomba çekerim o zaman. Siz bakın silahları bırakmayın elinizden.
Peki abi. Tamam.
Biz iki gösteriyor ama diğeri kaçtı.
Ha solda biri.
Tamam tamam gördüm.
Evet baygın. E, başka yok.
Bombam <laughs> bombam Luzi'ye çarptı anasını. <laughs>
Aa ortaya almadık biz.
Aa ortayı unuttuk lan harbiden, İnşallah alınmamıştır beyler.
Almamış abi almamış.
Bulmamıştır ya.
Bu arada bir şey değil mi? Q B S'in ölüm mesajı görünmüyor bile bak. Ay şey, e, ölüm mesajı görünüyordur tabii, özür dilerim. E, vurma <laughs> efekti görünmüyor bile bak. Vurma efekti.
Elo sen ne yapıyorsun?
O M dörtten sonra abi hiçbir şey gözükmez bence.
Ortaya açıyor.
O M
<laughs>
Daha P doksan almıyorsun değil mi?
dört neydi ya? Alıyorum tabii ki de. Niye almayayım ki yani, sebebi ne?
Ha, silah deneyeceksin ya o yüzden.
Oğlum silah ben U M P yerine alıyorum zaten şeyi.
<laughs>
Sanki U M P deseni mi geldi?
Mantı alıyorum ben ya.
Mantı çok iyi ya.
Mantı fena abi. Full her şey.
Tekliyor canım.
Bulut abi yapsana yeni.
Mantı mı yapacağım?
Hı.
Evet.
Oğlum mantı...
Mantı nasıl yapayım oğlum ben?
<laughs> Herhangi bir erkek mantı yapamaz bu arada.
Abi ben çok güzel yapıyorum. Ben yapıyorum.
Mantı çok zor bir şey mantı.
Ya Luzi sen marketten gidip suda kaynatıp kardeşlerine verdiğini mi söylüyorsun?
Yemin ederim. Hayır. Vallahi yapıyorum.
Sıfırdan mı yapıyorsun?
Hayır. Evet.
Sen sıfırdan hamuru açıp mantı mı yapıyorsun?
Ya yapamazsın yalan ya.
Evet.
Ya
Açılmış hamurla mı yapıyorsun?
E, açılmış hamurla da yapıyorum. Normalini de yapıyorum.
Sen sıfırdan hamur açıp mantı mı yapıyorsun?
Evet.
yapamazsın.
Eğer sen bunu yapmazsan
İnanmıyorum.
Abi yemin ederim yapıyorum bak.
bize, tamam madem yapıyorsan sen bunu bize yapmazsan malsın.
Tamam. Tamam yapacağım. Yaparım.
Ya oğlum nasıl bir erkek sıfırdan mantı yapabilir hamur açarak ya?
Yapamaz abi ya.
Abi.
Dümenci ya.
Abi nasıl yapamaz ya?
Ya dümenci ya.
Yapıyorum.
Arkadaşlar mantı...
Sezer'e kapalı yaptım.
Oğlum...
Sezer'e mantı mı yaptın sen?
Evet.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Abi sen.
Bak sana çok net bir şey söyleyeyim. Kübra ablan mantı yapmayı bilmiyor nasıl satayım. Bak anladın mı muhabbeti şu an saçmalığı?
Abi araba geldi.
Adam diyor ki ben hamuru sıfırdan açarak mantı yapıyorum diyor.
Marked a location.
İnanamıyorum ya. Orada adam mı var Luz Insert'inde?
Evet
Panda var abi. Panda var.
Watch out.
panda gidiyor abi gitti.
Gidiyor.
Marked a location.
Mide doğru gitti. İki kişiler.
Aa du durdu durdu.
Nerede?
Nerede durdu? Aa gördüm lan,
Aa!
Burada.
sürükleniyor.
Kaldırmaya doğru gidiyor.
Durmadı.
Watch out.
Lan ne yapıyorsunuz?
Oğlum, sen niye adamın kafasına
Ya silahım geçmedi abi ya.
Oğlum beyler adamı vuramayacaksanız niye öyle bir şey
indin ki?
Kafasına değil.
yapıyorsunuz ki?
Abi bir an dönümde indiler ya.
Abi size inanamıyorum. İner tabi adam seni vurmak için yani.
Bir dakika. Ben kaldırmanın orayım.
Aa, bulunduğum bölge var. Lan ne oluyor?
Biri baygın. Kaldıracak kendini ama ya.
Tamam, bunu aldım ben.
Thanks.
Baydım onu.
Sana geliyor Bulut abi.
İnelim mi oraya hemen?
Evet evet baydım birini zaten ve çektim. Bir, bir kaldı orada. Geliyorum oraya.
Panda, panda bindi.
Aa pandayı bindi.
Kaçıyor.
Peşindeyim onun.
Their vehicle is smoking.
Ha düştü düştü düştü.
Evet evet düştü.
Baygın.
<laughs> Oğlum intikama geldik lan.
Nereye lan? <laughs>
Aa benim skillimin süresi hızlı doldu. O ne sıfırlamış olabilir?
Şey bu sarı bölge var ya abi, sarı bölgedeyken daha hızlı açılıyor.
Nasıl hızlı oldu ya?
Ha, oho çok iyi. Çok önemli bir şey bence ya bu.
Böyle bir şey mi varmış ben?
Evet evet.
<laughs>
Burada skill'i bas, altı yedi saniye sonra tekrar geliyor. Aa o ne? Arkadaşlar saçımı düzeltiyordum.
Ne oldu?
Ondan sonra baktım adam şurada A F K öldü ya.
Marked a location.
Alana öldü. La
Oha.
Şurada pan, panda gördüm.
Marked a location.
adam mı lan o dedim. Bir baktım arkadaşlar adammış. Tamam biri baygın, diğerinin canı bir.
Açı alıyorum abi ben de.
Bir duvarda.
Marked a location.
Geçti arkaya doğru.
Tamam tamam görüyorum. Bravo. Şey var beyler, şu, şu yön var.
Marked a location.
Oraya insert'üme dikkat edin. Luzi orayı hemen abicim al sen üst
Tamam.
Tamam bakıyorum ben.
tarafı. Aynen aynen. Geliyorum peşine.
Tepenin altı hemen.
Tamam bakacağım. Gördüm bak bir tane sağın var senin. Sağın baygın Luzi.
Çatı baygın.
Kulübe, kulübe içi var bak. Şu kulübenin içi var.
Marked a location.
Oynayayım mı oraya?
Sağda pusuyor.
Olur bakıyorum. Headshot'ı var. Headshot yedi. Vurun lan bir tane şuna.
İki body yedi benden.
Tamam baydım onu abi.
Tamam peşine verdim onun.
Kaçanı baydım. Kaçanı baydım.
Havadaki mi baydın?
Sağım var.
Açık. Açık var şura.
Evet evet abi.
Marked a
Baygın.
Tamam sağına
Öldü.
location.
geldim. Bravo. Burada bir ekip daha almalı.
Market vardı galiba.
Evet evet bir ekip daha almalı.
Şu evde var. Şu evde var. Şu evde var.
Watch out!
Üst katta.
Bakıyorum. Soldan bir açı alacağım.
Aa baygınları da var.
Tamam sıkıntı yok beyler. Siz yerlerinizi alın. Benim yerim çok iyi bu arada. Siz o sağ tepeleri bırakmayın da oraları oradan geçmesinler. Ben...
Baygınları da vardı.
Tamam sıkıntı yok. Ben tam önlerini aldım ya. Orada pusuyorlar. Üçüncü şahıs sıkmaya gerek yok. Aynen Luzi senin de yerin süper.
Ben tepe.
Abi skill'e bastı.
Gördüm gördüm. Sola gidiyor. Önüne alacağım. Gördüm. Önümdeki eve girdi.
Marked a
Lan. <laughs>
Molotof attım abi içeriye ben.
Tamam.
Çok iyisin.
Oy!
Oha böyle <laughs>
<laughs>
Çok iyi bomba.
güdümlü gönderdi.
Ya bu niye çıkmıyor?
Selamun aleyküm.
A- Alan dışı değil mi bu?
Çok kötü bir haberim varsa. Neredesin? Sana çok kötü bir haberim
Aa adam
Aa, alana saldı kendini.
var. <laughs> Alana sal.
Alana saldı.
<laughs> Oğlum, oğlum alana salmayın lan beyler.
Adam üçüncü şahıs yapıyordu ya.
O kadar da değil ya.
Markation.
Niye beklediniz ki? Direkt salsalardı yani.
<laughs>
Anca, anca üç şahıs yapmış ya.
Dur da o kadar.
Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.